Tık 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 tık. Trenin o ritmik sesi, akıp giden manzaralar. Uzun tren yolculukları başta çok keyifli ama dördüncü beşinci saatten sonra işler değişir. Oturduğunuz koltuk sanki vücudunuzun bir parçası olmuş gibi hissettirir, hava ağırlaşır, vagon kalabalıklaşır. İşte o an farkında olmadan nefesiniz de sığlaşmaya başlar. Vücudunuz hareketsizlikten dolayı uyuşur, kan dolaşımı yavaşlar. Bu da ne demek? Beyne daha az oksijen gitmesi demek. Kendinizi sersemlemiş, uykulu ama aynı zamanda huzursuz hissedersiniz. İşte tam bu noktada nefes kontrolü yolculuğunuzun kalitesini kurtarabilir. Yapacağınız şey çok basit. Öncelikle ara sıra oturduğunuz yerde kendinize bir nefes molası verin. Koridora çıkıp yürüme şansınız yoksa bile koltuğunuzda dikleşin. Omuzlarınızı geriye atın. Şimdi sadece burnunuzu kullanarak uyandırma nefesi yapacağız. Nedir bu? Kısa, keskin ve ritmik nefesler alıp vermek. Karnınızın içeri dışarı pompalandığını hissedin. Hı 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 şeklinde. otuz saniye boyunca bunu yapın. Bitirdiğinizde normal nefesinize dönün. Göreceksiniz, bu egzersiz vücudu anında ısıtır, kan dolaşımını hızlandırır ve beyninize uyan sinyali gönderir. Bir fincan kahveden daha hızlı ayıltır. İkincisi dolaşım için nefes. Hareketsizlikten bacaklarınızın şiştiğini, uyuştuğunu hissedersiniz. Buna derin ven trombozu riski denir. Bunu engellemek için nefesle hareketi birleştirin. Derin bir nefes alırken ayak parmaklarınızı ayakkabınızın içinde iyice sıkın. Yumruk yapar gibi. Nefesinizi verirken yavaşça gevşetin veya nefes alırken ayak bileklerinizi kendinize doğru çekin, verirken ileri itin. Bunu on on beş kez yapmak bacaklardaki kanı yukarı pompalar. Peki ya zihinsel sıkışıklık? O kalabalıkta yanınızdaki gürültü yaparken nasıl sakin kalacaksınız? dört yedi sekiz tekniğini deneyin. dört saniye burundan alın, yedi saniye tutun, sekiz saniye boyunca ağızdan yavaşça verin. Bunu sadece üç dört kez yapmak bile sinir sisteminizi anında sakinleştirir. Tren yolculuğu bir varış noktası kadar bir sabır testidir de. Nefesiniz bu testteki en güçlü yardımcınız. Onu kullanarak hem bedeninizi hem de zihninizi yolculuğun yıpratıcı etkilerinden koruyabilirsiniz.